Sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü konuğumuz diş hekimi Dentist Kanun Mercimek. Hoş geldiniz hocam tekrar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun, bizler de iyiyiz.
Kanun Bey hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk hocam.
<laughs> Bugün çok güzel konularımız var değil mi hocam? Diş estetiği birçok kişinin merak ettiği.
Evet, evet. Evet.
Diş estetiği nedir?
Genel olarak e, dişlerin ağız içerisindeki zamanla e, kaybetmiş olduğu görüntüleri, boyutları, renklerinden dolayı üzerlerinde yaptığımız bazı işlemler. Ve tabi bunları e, yaparken bütün dokuları da dikkate alarak yapıyoruz. Bu dokuların içerisindeki en önemli doku diş eti.
Hı hı.
Şimdi diş eti, e, diş estetiğinde ya da işte gülüş dizaynında o kadar önemli bir yere sahip ki bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bembeyaz kocaman bir duvar düşünün. Ama duvar bembeyaz, hiç leke yok üzerinde. Ona getirip kurşun kalem ucuna siyah bir nokta koyduğunuzda o kocaman duvarın içerisinde o noktayı seçebiliyorsunuz, değil mi?
Ne kadar küçük olsa da.
Evet. İşte diş eti estetiği burada inanılmaz bir önem kazanıyor. Siz diş tedavisini yaparken atıyorum inlay yaptınız, onlay, lamine yaptınız, E max yaptınız, zirkon yaptınız ya da universal porselen yaptınız. Yaparken dişlerin diş etleriyle uyumu inanılmaz önemli. Burada o diş etinin renginin, şeklinin tamamen sağlıklı olması gerekiyor. Düşünün ki çok güzel bir işte lamine yaptınız ya da E max bir kron yaptınız. Diş eti kırmızı, morarmış ve kanamalı ya da şiş. O zaman yapmış olduğunuz o seramiğin hiçbir anlamı kalmıyor.
Hmm.
Ya da yaptınız, diş eti boyutları dengesiz, orantılı değil. Daha önceden fark edilmeyen o orantısızlık o seramikleri koyduğunuzda birden göze çarpmaya başlıyor.
Hı hı.
O yüzden diş eti estetiği çok önemli. Diş eti estetiğinde neler yaparız biz? Birincisi, dişlerin boyutlarını küçültmüş olan çok uzun diş etlerinde gingivektomi dediğimiz dişin boyutunu artırmaya yönelik küçük kesilerle diş etinden bir kısım dokuyu kaldırırız. Bir diğeri, bazen e, şimdi artık bu dudak dolgularında yapılan e, o hyaluronik asiti e, biz e, implant cerrahilerinden sonra yumuşak dokuya da yapıyoruz.
Hı hı.
E, bildiğiniz gibi hyaluronik asit e, dokudaki suyu emiyor, şişiyor ve o diş etinin arasında, yani iki implantın arasında kaybolmuş o papil dediğimiz diş eti dokusunu yeniden oluşturuyor.
Hı hı.
Normalde bunu bizim cerrahi yöntemlerle oluşturmamız imkansıza yakın neredeyse. Ama şu an e, hyaluronik asitle o dudak e, dolgularında kullandığımız şeylerle bunu yapabiliyoruz. Dudak dolgusu diyorum çünkü çoğu kişi onu öyle biliyor yani.
Evet.
O yüzden özellikle onu söylüyorum.
<laughs>
Çok, kullanım alanı çok geniş aslında. O yüzden diş eti estetiği çok önemli. Ee, bir e, estetik e, dizaynın en baş, en başta e, değerlendirilmesi gereken nokta.
Yani hastalarımıza tabii buradan e, şunu söylemek istiyorum. Ben işte dişlerimi yaptıracağım ama işte e, fırçalamam, oral hijyenim çok iyi değil dediğiniz an sizin yapmış olduğunuz o dizaynlar, o estetik gülüşler falan hiçbir şeye geri kalmıyor.
Hı hı.
Hepsi o bembeyaz duvardaki siyah nokta gibi oluyor, gözümüze batıyor.
Hocam az önce bahsettiğiniz bu inlay, onlay ya da işte E M X Crown diye bahsettiğiniz. Evet. Bu inlay nedir? Biraz bahseder misiniz? Çünkü izleyicilerimiz de bunu merak ediyorlardır.
Şimdi e, değerli Fatih Hocam, e, inlay ya da dol, e, onlay ya da overlay bunlar üç şekilde oluyor.
Hı hı. Evet.
Inlay daha küçük yapıda, onlay daha büyük yapıda, overlay daha büyük yapıda. E, aslında bir çeşit dolgu uygulaması. Şimdi bonding denilen şey değil.
Bonding denilen şey bu mu aslında?
Bonding denilen şey çok başka bir şey hocam.
Değil, hayır. Evet.
Bonding e, tamamen e, bizim atıyorum mesela çapraşıklık olmuş ya da çok fazla değil tabii küçük ya da aralıklanma olmuş.
Hı hı.
Onları estetik kompozit e, dolgularla yapmış olduğumuz kısa süreli, çok uzun süreli değil, bunu da ayrıca belirtmek lazım.
Hımm.
Hani bunu iyi ki söylediniz. Kısa süreli, anlık işimizi gören, bir sene en fazla iki sene işimizi gören uygulamalar.
Hı hı.
Inlay de şöyle bir şey hocam.
Hı hı.
Şimdi hastanın dişi çürüdü. Tabii çürüğün de boyutları var.
Tabii.
Daha ufaktan daha büyüğe doğru giden.
Hı hı.
Çürük alanı genişledikçe dişlerin birbirleriyle olan, yani bizim yapacağımız dolgunu da dahil, birbirleriyle olan kontakları e, zayıflıyor ve o dolgunun tutuculuğu azalıyor.
Hı hı.
Şimdi biz çok geniş bir alana dolgu yapıyoruz. Dolgu yaptıktan sonra o kontağı verebilmek için özel matris dediğimiz sistemler kullanıyoruz, bantlar kullanıyoruz. Onları gerdiriyoruz, şey yapıyoruz ama hiçbir zaman o kontağı veremiyoruz.
Hı hı.
Çok büyük dolgularda. Ve hasta yemek yerken sürekli araya yiyecek kaçıyor.
Dişi de kaybetmek istemiyorsunuz.
Sonra tabii zamanla arayüz çürüklerine sebep oluyor.
Hı hı.
İşte e, orada cep oluşuyor, diş eti cepleri oluyor, enfeksiyona sebep oluyor ve kaybediyor.
Hı hı.
Kemikle beraber dişi de kaybedebiliyor.
Hı hı.
Şimdi bu durumlarda mesela hasta der ki gittim dolgumu yaptırdım ben, araya sürekli yiyecek kaçıyor. Üçüncü yaptırışım gene olmadı, gene olmadı, kaplama yaptıracağım ben der.
Hı hı.
Şimdi o durumda kaplama yaptırmak da çok doğru değil.
<chuckles>
Çünkü yaptırmış olduğunuz kaplama, eğer bir inlay yapabilme şansınız varsa, onlay ya da overlay yapabilme şansınız varsa yapmış olduğunuz kaplama kron kenarı dediğimiz diş etine giren kısımlarda belli bir kalınlık oluşturduğu için orada da bakterilerin birikmesine sebep oluyor. Fakat inlay'de nasıl oluyor? Inlay ne? Biz tıpkı dolgu yapar gibi önce dişi açıyoruz.
Hı hı.
Dişi açtıktan sonra ama dolgudaki gibi dik açıyla değil de duvarlarını birazcık dışa meyilli bir açıyla o yapmış olduğumuz şeyin içeri girip çıkabilmesi için e, geniş bir açıyla prepare ediyoruz.
Hı hı.
Daha sonra buradan hassas ölçü maddeleriyle ya da dijital ölçülerle ölçü alıp bu ölçüyü laboratuvara gönderiyoruz. Laboratuvar şartlarında E M X malzemeden ya da yine kompozit malzemeden laboratuvar oraya bir dolgu yapıyor.
Ve biz o dolguyu gelip burada hasta ağzında özel yapıştırıcılara yapıştırıyoruz. Şimdi bunun ne avantajı var bize? Laboratuvar ortamında yapıldığı için ara yüzeyleri cilalı oluyor. Ama biz kompozit yaparken bunun ara yüzeyini cilalayamıyoruz, giremiyoruz arasına. O yüzden e, bakteri retansiyon oranı e, çok yüksek derecede düşüyor. Kontak mukozit dediğimiz bakteriye bağlı mukozayı irite eden o bakteriyel olay orada artık gelişmiyor.
Hı hı.
Bir diğeri, biz o kontağı kendimiz ağız içerisinde veremiyoruz ama teknisyen arkadaş alıyor eline, model üzerinde e, güdük dediğimiz bir güdükle takıp çıkartırken ona birebir ona o kontağı aynı doğal dişteki gibi veriyor. O araya yiyecek de kaçmıyor.
Hı hı.
E böyle olunca dişin e, hem ömrünü uzatıyorsunuz hem de kaplama yapmaktan kurtarıp yine ömrünü uzatmış oluyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden e, bu çok e, bilinmese de son zamanlarda çok merak edilen bir konu. Eğer böyle şikayet olan hastalar varsa özellikle dolgu yerine
Inlay, onlay.
inlay, onlay ya da overlay dediğimiz daha geniş kapsamlı dolguları yaptırmasını tavsiye ediyorum.
Bu işlemler kimlere yapılmaz? Var mı öyle bir ayrım?
Bu işlemin yapılmadığı birey sayısı yok denecek kadar az.
Bir rahatsızlık, hastalığı olanlarda hiçbir sıkıntı yok değil mi?
Yok. Hayır.
Dolgu yapılabiliyorsa her yerde inlay, onlay de yapılabilir.
Yapılabilir tabii, kesinlikle.
Hı hı.
Hocam şimdi şunu anladım. Inlay e, söylediğiniz gibi yapılabiliyor. Peki onlay'de
Şimdi hocam inlay, e, mesela dişte biz e, dişin üst kısmında üst kısmında bir çürük var ve arayüze taşıyor.
hı hı.
Hı hı.
O üst kısmını ve arayüzü alıyor içerisine en fazla.
Inlay.
Onlay'de dişin tüberkül tepeleri dediğimiz üstünden böyle çıkıntılar var ya hocam.
Evet. Hı hı.
O tüberkül tepelerin üzerleri de çürüyor artık.
Hı hı.
Onları da üzerine alıyor onlay'de.
Daha büyüyor.
Overlay'de de artık dişin üç yüzünde çürük almış, başına gitmiş, yürümüş. Üç yüzeyinde çürük sarmış. Sadece arkada ya da yanda küçücük bir duvar var.
Hı hı.
Bütün tabanı temizliyorsunuz, çürükten arındırıyorsunuz.
Hı hı.
Inlay, inlay, overlay ya da işte e, onlay'e hazır hale getiriyorsunuz tabanına. Ondan sonra ölçü alıp getirip onu şapka gibi oraya yapıştırıyorsunuz. Buradaki diyeceksiniz ki kaplamadan ne farkı var? Burada yaparken biz basamaklar oluşturuyoruz.
Hı hı.
Dişin tabanına doğru basamaklar oluyor.
Kale gibi.
Kaplamalarda basamak olmuyor. Direkt kaplamanın kenarları geliyor, diş etinin içerisine giriyor.
Hı hı.
Ama inlay, onlay, overlay'de basamağın üzerine oturduğu için dişten onlay'e doğru bir geçiş oluyor. Yani taşmıyor dışarı doğru, dişten dışarı doğru taşmıyor.
Hı hı.
Öyle olunca daha hijyenik bir hal alıyor. Bakteri birikimi minimuma iniyor.
Çok daha sağlıklı ve çok daha uzun ömürlü anladığım kadarıyla.
Dolguya göre çok daha sağlıklı, çok daha uzun ömürlü.
Dişi de kaybetmemiş oluyoruz.
Bir kaplamaya göre çok daha sağlıklı, çok daha uzun ömürlü. Yani eğer ben genelde hastalarıma e, pek dolgu yapmıyorum. Yani çok küçük şeylerse dolguyla bir şey hallediyorum. Ama arayüze taşmışsa Kesinlikle inlay yapıyorum.
<laughs> Peki hocam, kemoterapi ve radyoterapi gören hastalarda diş e, tarafındaki hekimliğin yaklaşımı nedir, diş hekimliğinin?
Kesinlikle. Evet. Şimdi hocam e, bu çok önemli bir konu. Özellikle son zamanlarda bu meme kanserinin arttığı dönemlerde. Şimdi kemoterapi hastaları ve radyoterapi hastaları, sizler de bilirsiniz, o tedavi süreçleri zor tedavi süreci ve bağışıklık sistemleri çok düşük. Yani enfeksiyona çok açık hastalar. Normalde kemoterapi ve radyoterapi görmeden önce hastanın en az on beş gün önce bütün diş tedavilerini yaptırması gerekiyor. Kullanılıyor.
Vermiş olduğunuz bilgiler çok değerliydi hocam. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Diş hekimi Dentist Kanun Mercimek bizlerleydi ve sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.